Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle gör, ekranda gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyoruz. Yanımda Miraç var. Geçen günkü videodan biliyorsunuz ama hesabını görmediniz. Evet. Ee, Miço.
Hmm, şurada bir şey yazılıyor. Ne oldu?
Az sonra ekrana oynama düğmesi gelir ya.
Tamam. Beni bekle, beni bekle.
Yeşil şeyi takip et, tamam mı?
Biliyorum Tycoon oynamayı ya. Bakalım hangi Tycoon'u seçeceğim.
Sen yeşili takip et.
Hangi Tycoon olacağım?
Ha, bunda Tycoon diye bir şey yok. Seçtiğinde sana seçim hakkı veriyor. Bak böyle.
Hmm, gördüm.
Dünya var.
Oo, bekle beni Efe abi. Hangisini seçeyim?
Hmm, bakalım.
Hmm, şu savaş mıyım? Hayır.
Bu ne? Git. Şu ne?
Şu ne Efe abi?
Sönmek. Ben bunu seçeceğim.
Şu.
Aa, üstüne dokun.
Ne oluyor bu? Bu neymiş?
Öfke.
Öfke. Hmm.
Evet, ben başlıyorum oynamaya.
Bu ateş mi?
Evet arkadaşlar. Şu an gittikçe gelişiyorum.
Bu ne?
Tabii ki bugün amacımız ne Miço? Söyle bakalım.
Abone olma.
Hayır. Bugünkü amacımız birbirimizi öldürmek.
Neden ben bunu seçemedim? Bu neymiş şimdi? Abi.
Bilmem. Aslında Miraç burada olacak. Miraç beni görüyor mu?
Oley şimşek.
Miraç beni görüyor mu?
Oo, bu da güzelmiş ya.
Miço beni görüyor mu?
Bence Aa, haklısın.
Atomik mi? Miraç atomik diye bir şey seçti arkadaşlar.
Hmm.
Bakın arkadaşlar, Miço burada. Parasını çalamıyorum.
Nasıl ya? Benim paramı saya çalamazsın. Hadi paralar, hadi paralar.
Neyse, ben evime gidiyorum Miraç. Bugünkü amacımız birbirimizi öldürmek. Yani beni öldürmeye çalışacaksın. Öldürsen de ben yine de gelişip seni öldürürüm.
Oo, hızlı koşma. Özelliğim mi varmış? Hadi arkadaşlar. Geçen sefer abone olmamıştınız.
Abone ol.
Bu videoda. Efe abi sen neydin?
Ben adamla dövüşüyorum.
Ben de geleceğim.
Parasını mı alıyorsun?
Adamın eşyasını çaldım da şimdi çıkamıyorum evden.
Ben de geliyorum.
Hadi git.
Oo, adam özel gücünü almış.
Evet arkadaşlar, bu arada Miraç'ın kardeşi de yanımızda.
Hmm.
Hatice'ydi ismi.
Aa, atom atom.
Ben kuyrukluyla dövüşüyorum.
Benim kendim atomik.
O dokuz. Efe abi şunları alabiliyor muyuz? Evdekileri. Bu.
Hayır, onlar değil. Ah, sonunda açtı.
Hadi hadi be.
Şuraya da gidelim.
Aa, yanıma bir adam geldi.
Efsanevi kemikler.
Aa, artık gelemez mi?
Bunları boş verelim.
O da altı yüz.
Kendi yerime gidiyorum. Evet arkadaşlar, Miraç'ı öldürmek için güçlenmem lazım. Kendime şöyle bir lazer kapısı alayım.
Hı. Artık hızlı param geliyor. Hızlı para geliyor artık bana.
Adam beni niye öldürüyor ya?
Aa.
Lan Miraç kaç, arkadaki adam bizi öldürüyor.
Çok güçlü. Ben atomiyim. Hayır. Ne geliyor yine?
Lan adam senin yerinde.
O, sen değil misin o?
Ben değilim o.
Güç belirliyor. Güç kapıları kapatayım. Bana geliyorlar hep. Başka yer bulamıyorlar bana gel. İçeride kimse yok artık, tamam. Güzel. Hayır. Çık içeriden. <laughs> Öldün.
Aa, öldüm. Miraç'ın evine öldüm.
Aa, adam içeri atıyor bombalarını. Dışarıda oynar mısınız çocuklar? Çocuklar.
Çocuk mu?
Güç pedimi alayım.
E bu arada arkadaşlar yeni kanatlarım nasıl olmuş? Kendisini Ömer'den birazcık çalmış olabilirim. Onun kanalını da açıklamaya koyarım, bakabilirsiniz.
Oo. Efe abi geliyorum. Yeni şunu al ya, ben istemiyorum hadi. Al şunu.
Evet arkadaşlar.
Efe abi geliyorum.
Nereye geliyorsun lan?
Yanına geliyorum. <laughs> Seni yeneceğim.
O zaman ben de efsanevi kemiklerimle seni öldüreceğim.
Neredesin?
O beyaz ev benim ya.
Şu mu? Gel buraya.
Hop. Ben de yumruk atarım sana. Yumruk gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel de al, gel de al. Aa, yendim.
Nasıl ya? Ya hayır. Diğer gücümü alıp geleceğim. Göreceksin.
Senden korkan senin gibi olsun.
Tamam. Ne olsun?
Senin gibi olsun. Neyse, ben yeni özelliğimi aldım. Miço'nun yanına gidiyorum arkadaşlar.
Gelir.
Ve bir de şunu alman sana çok yararlı olur.
İstemiyor canım. Bana zorla aldıramazsın.
Ama daha fazla para kazanırsın.
İstemiyorum ben. Ben istemiyorum.
Ben yeni özelliğimi aldım, yanına geliyorum.
Aa, Efe abi atomik top geliyor. Hazır mısın?
Lan da.
En iyi özelliğim bu.
Lan ne oldu? Bak bende de şu, şu var.
Bak sen de kullanırım diyorsun.
Bak bak Miraç, benim telefondan baksana bir. Ne yapacağım? Miço benim telefondan bak bir. Miraç ne yapacağımı bir benim ya da senin telefondan bak.
Ya bırak.
Büyüt. Şimdi bak ne yapacağım.
Hmm, öldüm.
Çok büyük bir kaya attım sana.
Senden korkan senin gibi olsun dedim ve öldüm. Sen de öldün.
Ben de öldüm.
Beraber öldük ya. Arkadaşlar beni gördünüz mü?
Tabi gördüler, körler mi?
Hayır ondan değil. Beni başka birisi sanabilirler. Aa binik. Aa açtım.
Hazır mısın? Senin evine büyük bir kaya atacağım.
Hayır.
Bütün evini kaplayacağım.
Personel gel buraya.
Boom.
Atomik topumla geliyorum yanına.
Gel, bende de mistik kaya var.
Gel buraya. Hı hı.
Çok güzel dodge'ladım.
Hayır.
Kayam sana vurdu, gel buraya. Aa, canım gitti.
Yaklaşma bana.
Kayam yaklaşıyor ama.
Yaklaşamadı.
Hop, dodge'ladım.
Aa şimşek gibi bir şey atıyorum Efe abi.
Evet, yeni mi farkına vardın?
Aa.
Kayamı sevdin mi?
Aa, ben gidiyorum. Sen gel misin?
Hayır.
Gel lan buraya. Neredesin sen?
Arkandayım.
Hayır lan.
Çok güzel dodge'luyorum.
Gel lan buraya.
Al. Hop. Benim canım daha çok senin.
Aa beni öldürdü.
Biliyorum, seni öldürdüm.
O adam da seni öldürecek.
Öldüremez o.
Ya öldürürse? Öldürürse yanıma gelme. İnanç gibi öldürdüler diye.
Öldüm. <laughs> Evet arkadaşlar, ölmek böyle oluyor mu?
Ben üst kata çıkacağım. İlk defa mı öldü?
Evet.
Hı.
Seni o kadar çok öldürdüğüm için hiç ölmemiştim.
Aa. E benimki üst kata çıkamıyor.
Çünkü paran yok.
Var. Aha iki bin doksan beş.
Ama o beş yüz istiyor.
Yo yirmi beş iki bin beş yüz.
iki bin he tamam, yanlış anlamış.
Tamam, sen yanlış anlarken ben ikinci kata çıkıyorum.
Oo böyle değil. Öyle bekleyeceksin. Oo Efe abi seviye yükselttim, arkamdakine bak. Vaa.
Aa madem öyle sana bir tane kaya atmanın zamanı gelmiş.
Gelirsem oraya sana atomik top atarım.
Gel. <laughs>
Tamam. Aa benim yeni gücüm var şuraya. Bak.
O yeni güç değil ya.
Hı. Atomik top.
Lan hayır. Mistik kaya. Canının otuz beşini
Atomik top. Adı.
atonik değil atomik.
İşte ya neyse.
Şöyle ben de şu kayayı şuraya atayım.
Aa canımı azaltma. Gelirsem oraya seni öldürürüm.
Lan öldürecek lan çocuk beni.
Ya az kaldı canım. O kadar az kaldı ki. Çok çok az. Hayır.
Daha da mı az kaldı?
Daha da fazla kaldı. Geliyor buraya. Gelirsem oraya vururum seni.
Gelme buraya, vurma bana.
Ah. Biz videoda çok eğleniyoruz. Siz de eğleniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yorum yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Hepsini <laughs> okuyorum zaten, bir iki üç tane geliyor. Onları da okuyorum.
Çok video izlemiyorsunuz. Hayır, beni öldürecek.
Arkadaşlar iki saattir bunun bir canını bile götüremedim. Sinir olmaya başlıyorum.
Ben senin canını götürdüm ama. Geberdin mi?
Yo.
Çok az canın gidiyor.
Lan bunun niye canı gitmiyor?
Çünkü bana yaklaştıramıyorsun.
Ben evime gidiyorum.
Gidersen git, bana ne? Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım.
Lan kes sesini. Telif yedeceğim bize.
Geliyorum lan. Sen kime telife melif ediyorsun?
Telife ne oğlum?
Onu ben attım. Hayır.
Onu da ben attım.
Aa canım yükselmişti, ne yaptı? Onu ben attım.
Şunu da ben attım.
Aa bana gelmedi. Aa gelmedi. Yaklaşma bana. Yaklaşma, benimki daha çok can götürüyor.
Yo benimki otuz beş götürüyor. Seninki otuz götürüyor. Atamıyorum. Lan hayır. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Heh.
Ya bana değmiyor. Değmiyor, anla ya artık.
Ama bu değecek bak eminim.
Değmedi.
Değdi, canın gitti. Uf çok güzel attım be Mişko. Hop.
Of çok güzel değdi. Bana boşuna dodge'lama kralı demiyorlar kardeşim.
Gelirsem oraya bir tane sıkarım. Hmm, artık üst kata çıkabileceğimi sanıyordum ama çıkamadım. Az kaldı ve ve evet. Artık üst kata çıkabilirim.
Ve evet, sen daha üst kata yeni çık, ben bitiriyorum oyunu.
Ya neden? Benimkini bitirmemi bekleyemez misin?
Bekleyemem ya, beklemek diye.
Hayır.
Ne oldu, niye, ne <laughs> yaptın? Öldürdüm.
Lan! Ama canım vardı. Aa, o canım değilmiş.
<laughs>
Nerede lan benim topum? He, teşekkür ederim, artık canım çok yüksek.
Benimki de o kadar yüksek.
<laughs>
Ve bak burada ne yazıyor.
Atomik topum.
Y T I T F sıfır bir oyundaki en zengin. Evet öyleyim. Teşekkürler.
Aa Efe abi. Gıtırı gıtırı oyundaki en zengin. <laughs>
Hmm, Nanda. Hayır olamaz. Benim en zengin olmam lazım. Bu kim lan? Ya arkadaşlar en zenginliği benden aldılar.
Ben.
O da Miço Baba Pro mu yazıyor lan sen olasın?
Aa tatlı.
Aa yeni özellik aldım, gel bu aya.
Hayır hayır. Hayır deneme ben de deneme. Deneme.
Ne oldu, dışarı çıkamıyor musun?
Hayır.
E bu arada benim kullandığım anime karakterinin ismini bilenler yorumlara yazsın. Ki ben biliyorum. Ve çok güzel özellikleri var. Hi, yenildi animede ama olsun.
Umarım önüme bilmiyordur ki.
Ne biliyorsun lan, belki senden daha çok biliyorlar.
Güç beni.
Ben de güç takımı alacağım az sonra.
Eee güçlerim mi?
Ya ben birazcık para biriktireceğim. O sırada da sana bulaşayım. Senin evine geliyorum, aç kapıyı.
Açmayacağım.
Aç kapıyı Muzaffer.
Kız Gürdane.
Aç kapıyı Muzaffer.
Oraya gelirsem seni Muzaffer'e dönüştürürüm.
Yo, öyle bir şey yapamaz.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ben daha güçlüyüm.
Ya ben daha güçlü olursam?
Hı, hı, hı.
<laughs> Der demez attım sana.
Öf ya. Neyse ben evime gidiyorum.
Tycoon videolarını seviyorsanız abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Like atın.
Aa, acemi bir tane çocuk.
Arkadaşlar bakın, izleyenlerden yüzde yetmişi abone değilmiş.
Oy. Sokarım senin kafanı lan.
Bak bakayım yukarıda ne yazıyor Miço.
Aa, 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 aa. Uş, oyundaki
Aa, yine oldu.
Efe abi sarılı bir tane anime var. Aa, Naruto bu. Saplıyorum hepsini teker teker yeniyorum.
Aa, Naruto. Evet bakalım.
Aa, Efe abi ben Naruto'ya vuruyorum.
Bak bakalım bana ne... Oy, arkamda dünyalar var.
Benim dünyam yok. Benim dünyam yok.
Of, kara delik falan da var.
Benim karakterim niye yok ya?
Üst katta alıyorsun ya onu.
<laughs> Üst kata çıktım ama benim karakterim yok ya.
Kapıyı aç göstereyim sana. Hadi.
Açmayacağım. Sana özel güç alacağım. Na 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 na. Na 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 na. Selena. Sen oradan bana çıkmaya mı çalışıyorsun?
Bak orada güç takımı diye bir şey olacak. Onunla alacaksın.
Güç takımı baba.
Evet.
Şu ne? Büyük vuruş.
O kötü. Güç takımı benim gibi arkana bir şeyler getirecek.
Onlar ne işe yarıyor?
Seni koruyor. Sana yüz elli can daha mı ne veriyor?
Tamam, ben büyük vuruşu seçiyorum o zaman. Ay.
Sana büyük vuruş büyük vuruş yok.
Aa, büyük vuruş paralıymış. Hayır.
Sevdin mi yeni sen oluşturduğun şeyi?
Lan. Doldu ben buraya.
Sana saldırıyorum.
Buralara ne oldu? Aa, tamam.
Ben yaptım.
Yanlış. Aa, nihai vakit.
Vakit değil lan o nakit.
Güç takımından alayım bir tane. Bakalım benim güç takımım nasılmış.
Bakalım nasılmış.
Efe abimden güzel mi?
Kötüdür benimkinden. Of, her yerinde elektrik var Miraç'ın.
Şimşek bu. Aa!
Lan hayır.
Bak şimdi ne havalı gözüküyorum, şuna bak. Elimde şeyler var.
Ora! Hadi yakala beni. Allah oyundan çık. Hadi yakala beni. Aa kapanmış bile ya. Oyundan çıktı benimki.
İkinize de bir, bir gel Efe abi, sana bir vurdum öleceğim.
Ama vuramayacaksın.
Nereden biliyorsun?
Çünkü dodge'lama ustasıyım ben.
Sopamla geliyorum. Sopamı dojlayamazsın.
Evet ama evimin içine kaçtım.
Niye? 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 Ya atomik topun var.
E, atomik topun evin içine giremez.
Nereden biliyorsun?
Bak giremedim.
Nasıl lan, sen kimsin koçum? Efe abi kapında bir tane salak var, onu dövüyorum ben.
Hmm. Kapımda iki tane var onda.
Ha, öldür lan. Sen mısın?
Ne yapıyorsun?
Seni öldürüyorum.
Ben seni öldürürüm. Lan hayır. Canı bir ya. Öf ya. Şöyle şunları alalım. Hayır evden çık.
Para bana çok güzel geliyor. Aa.
Şu neymiş? Bomba mı?
Bu.
Şunu, şunu alayım.
Bu şu arkamdakine bak. Geliyorum Efe abi, bak şimdi iyi izle. Çok hızlı koşturuyor. Arkamı görüyor musun? Aa, özel gücüm var.
Evet şunu alayım hemen. Bana para ver.
Bana bana mı? Bana bana mı?
Tamam arkama defansımı aldım ben.
Efe abi senin yanın kapında bir tane mal var. Ve beni tekte öldürdü. Efe abi benimkiler senden daha iyi. Yani beni koruyan şey. Senden daha iyi.
Yo benim ki benim etrafımda gezegenler var. Senin sadece bir tane şeyin var.
Şimşek.
Evet. Bak benim etrafımda gezegenler var.
Senden daha iyi. Ne yapayım? Ya.
Kara delik bile var.
Keşke ninjalı olanı seçseydim. Şimdiye kılıcım falan şu ülkenin vardı.
Hmm, anladım.
Olsun.
Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor.
Neden?
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay desene.
Bye bye.